Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, göklerin, yerin ikisi arasında bulunan her şeyin sahibi olan, her anımıza şahit olan, her nefeste can verip yaşatan, ihtiyacımız olan her şeyi bizlere lütfeden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike-i kirama, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Onların aline ve ashabına da selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Elhamdülillah bir akşamda daha Rabbimizin rahmeti altında, onun lütfuyla, onun rahmetiyle, rızası üzere Abdullah abiyle beraberiz. Şükürler olsun. Abi, Mehdi Aleyhisselam'a iman etmeden önce ki halimi düşündüğümde, hani bir an düşünüp Rabbimiz Celle Celaluhu bizi niye yaratmış? Yaratılış gayemiz nedir? Bu dünyada niyeyiz? Ve sonrasında ne olacak gibi ufukları bir an durup düşünmeye bile kendi adıma vaktim yoktu. Rabbim bu hidayetle, bu imanla beraber elhamdülillah bizlere, inananlara zatını tanıttı ve ne için yaratıldığımızı dünyada ve sonrasında Rabbimiz çok büyük, çok büyük bir lütufla çok büyük bir ufuk açtı. Elhamdülillah. Bugün toplumun haline baktığımızda biz de oradan geldiğimiz için çok net bir şekilde bu ufuklardan çok uzaklar. İnsan niye dünyada, ne yapıyoruz, niçin yaratıldık ve sonrasında bizi neler bekliyor? Buyur abi.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tüm kainatın sahibi olan, bütün sonsuzluğun sahibi olan, kainat içerisinde dünyayı yaratan, dünyayı türlü türlü sebeplerle donatan, insanı yoktan var eden, bu sebepler aleminde türlü türlü imtihanlarla yaşatan, göndermiş olduğu elçilere imanı idraki kadar nasip ettiği kullarına bu dünyaya neden geldiği gayesiyle beraber bakış açısı nasip eden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike-i kirama salat ve selam olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Onların aline ashabına da selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun inşallah.
Elhamdülillah Yunus kardeşimin de dediği gibi yaratılma gayemiz, yaşatılma gayemiz, bu kainat, bu sonsuzluk alemi, insan bütün sebeplerle beraber <clears throat> neden var, neden yaratıldı? Rabbimiz Celle Celaluhu insanı çift taraflı yarattı. Madde ve mana tarafıyla beraber, beden ve ruh tarafıyla beraber çift taraflı yarattı. Aslında bütün yaratılmış olanların hepsinde bu çift taraflılık var. Madde ve mana, görünen, görünen ve görülmeyen, zahir ve batın ölçüsüyle beraber <clears throat> gönderilmiş olan elçilerle beraber de insanlığı iman imtihanına tabi tutan Rabbimiz, o iman imtihanından geçenleri o çift tarafı görebilme ufkunu nasip etti, ediyor. Fakat o iman imtihanıyla karşı karşıya kalan kişiler Adem Aleyhisselam'dan günümüze, Nuh Aleyhisselam'a, İbrahim Aleyhisselam'a, Musa Aleyhisselam'a, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bugün de dediğin gibi ahir zamanın ahirinde Resulullah'ın müjdesi olan Mehdi Aleyhisselam'ı göndermesiyle beraber ortaya çıkan gerçek iman edenler ve etmeyenler. Edenlerin Rabbimizin nasibiyle, rahmetiyle ona teslim olarak, ona sığınarak iman edenlerin gönderilmiş olan elçinin Allah'ın elçisi olduğuna, Resulü olduğuna, Nebisi olduğuna iman edenlerin önünde gerçekten bir sonsuzluk ufku açılıyor. Yaratılma gayesini fark ediyor, yaşatılma gayesini fark ediyor. Fakat işte bu imtihan karşısında aklıyla, nefsiyle beraber hareket edenler, ben bilirim deyip ilmine güvenenler, makamına güvenenler, durduğu yerin işte belki kalabalığına güvenenler, nefsinin arzularından geçemeyenler, aklı ileri olup ben bulurum, hesap kitap yatar, yaparım, oradan çıkarım diyenler maalesef olayın sadece zahirinde, maddesinde kalıyor. Böyle olunca da inananlar her dönemde karanlık ne kadar ileri olursa olsun, yani elçinin geldiği dönem zaten karanlığın en ileri olduğu zaman. O dönem ne kadar karanlık olursa olsun inananlar o karanlıktan kurtuluyor. Çünkü Rabbinin zatını, sonsuzluğunu fark edip o zamanın şartları ne olursa olsun, sel nereye doğru akarsa aksın, nehir nereye doğru akarsa aksın, tersine akılacaksa tersine akmaya razı oluyor ve toplumun gidişatının tersine, aleyhine bir hal, bir istikamet nasip oluyor. Bugün de ahir zamanın ahiri, Resulullah'ın ve bütün peygamberlerin gerçekten Kur'an-ı Kerim'de de geçtiği gibi Rabbimiz Celle Celaluhu işte Adem Aleyhisselam'dan günümüze Deccal fitnesinden daha büyük bir fitne yoktur ölçüsüyle beraber ahir zamanın ahirinde böyle bir zamanda gönderilmiş olan elçi Gerçekten zaman, şartlar, sebepler ne kadar ileri, ne kadar karanlık ölçülerle beraber yaşanıyor olsa da bu zaman, inanan insan o ufku açılınca, Rabbimizin zatına doğru ufuk açılınca, yaratılma gayesini ve yaşatılma gayesini fark edince artık hayat değişiyor. Ondan sonra toplumun karanlığını görebiliyor. Dediğin gibi böyle bir imtihanla karşı karşıya kalmadan önce, böyle bir imtihana tabi tutulmadan önce, hani zahir hayatın içerisinde Müslüman olsak da, namaz kılıyor olsak da, ibadetlerimizi zahiren yapıyor olsak da bu karanlığın kesinlikle farkında değildik, olamazdık zaten. Çünkü karanlığı aşabilmek, karanlıktan kurtulabilmek, o toplumun sel gibi e, zahiri hayatı içerisinde Müslümanım dese de münafıkana bir hal üzere yaşadığı o toplumun içerisinde e, durduğu yeri fark etmesi insanın çok zor, imkansız. E, zor demek bile eksik kalır. Çünkü gerçek ilim, bunu her zaman e, Allah dostları gerçeğiyle ortaya koymuştur. Gerçek ilim Allah'ı bilmektir. En büyük ilim Allah'ı bilmektir. Biz kitabı okuyabiliriz, bilgileri edinebiliriz. Çok işte talebeler yetiştirebiliriz, kitaplar yazabiliriz, çok programlar yapabiliriz, vaazlar verebiliriz. Ama bunların hepsi okuduğumuzu kafamıza, beynimize koyup sonra aktarmak kadarsa zahir kadardır, madde kadardır, görünen kadardır, kelam kadardır. İşte o iman gönle girdiği zaman Rabbimizin gerçek, işte hakiki ilim Allah'ı bilmektir ölçüsündeki o gerçek gönle inince, Rabbimizin zatı fark ettirilince işte asıl yaratılma gayemiz, gerçek ilim neymiş o zaman ortaya çıkar. Elhamdülillah her elçi döneminde inananlar bu hakikate ermişler, o karanlıktan kurtulmuşlar. Toplumun çoğunluğu nereye giderse gitsin, gerçek imanın nasip olduğu kişi bir kişi de olsa, sadece İsa Aleyhisselam da olsa, Nuh Aleyhisselam'a eşi de çocuğu da toplumun geneli de inanmamış olsa, yine e, Lut Aleyhisselam'a biliyoruz ki iki kızından başkası inanmadı diyor ayet-i celilede Rabbimiz Celle Celaluhu. İki kişiyle beraber de olsa, hiç ümmeti olmayan peygamberler olduğu söyleniyor. Öyle de olsa işte Rabbim o gönle, o imanı, o idraki, o ufku, o sonsuzluk idrakini fark ettirince toplum nereye giderse gitsin, hangi karanlığı yaşıyorsa yaşasın, ne kadar Rabbinden uzaklaşmış olursa uzaklaşsın, ne kadar sebeplerle beraber münafıkan, Müslümanım dese de münafıkan bir hal üzere yaşarsa yaşasın, imanı ermiş, hakikati bulmuş insanın artık o şekilde yaşaması imkansız oluyor. Bunu da ne zaman anlıyoruz? İşte o elçiyle beraber, gönderilen elçiyle beraber iman imtihanına tabi tutulunca İşte o zaman gerçek ortaya çıkıyor. Rabbimiz her şeye rağmen bütün insanlığın nereye akarsa aksın, gittiği yönün tam tersine bir imtihana tabi tuttuğu zaman, evet biz de bu imtihanın karşısında, evet ya Rabbi biz sana sığınıp sana dayanıp hiç kimse bu yolda yürümese de bu imanla beraber bize nasip etmiş olduğu bu hakikatle beraber o yolda yürümeye razıyız. Senin yolunda, senin tarafında yürümeye razıyız dediğimiz anda gerçek ilim ortaya çıkıyor. Elhamdülillah işte ondan sonra toplumun karanlığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. İçinde yaşadığımız, hiç anlayamadığımız, hiç göremediğimiz, fark edemediğimiz o toplumun karanlığını, o toplumun nasıl Allah'tan uzaklaştığını, Rabbinin rızasından uzaklaştığını, Resulullah'ın ve bütün peygamberlerin hayatlarındaki o ölçülerden uzaklaştığını, sözüyle Müslümanım dese de, kelamıyla bunu defalarca anlatmış olsa da, belki vaazlar vermiş olsa da, hayatına baktığımızda insanların gerçekten sözüyle Müslüman, özüyle münafık bir hal üzere olduğunu fark edebiliyor insan ancak o imanla. Bugün gerçekten bunu defalarca söylemişizdir. Müslümanım diyen ama gerçekten hani Müslüman kelimesinin anlamından dahi uzak olan, gafil olan bir toplumun içerisindeyiz. Hani çok defa e, böyle programlar yapılıyor, mikrofon uzatılıyor. Müslüman ne demek deniyor? Saçma sapan cevaplar veriliyor. Bismillahirrahmanirrahim ne demek deniyor? Saçma sapan cevaplar veriliyor. Yani e, kelime-i şehadet çok basit. Her Müslümanın bilmesi gereken zahiri bilgiler bunlar. Sübhaneke'yi okuyabilir misin? Yani bu kadar basit sorulara çok saçma sapan cevapların verildiği ve bunların azımsanamayacak seviyede olduğunu gördüğümüz bir zamanı yaşıyoruz. Gerçekten topluma baktığımız zaman hani namaz kılma oranlarının neredeyse yani yok denecek kadar aza düştüğü ve kılınanın da hakikatinden çok uzak olduğu, hani yem toplar gibi kılınan namazlar. Yani rüküye giderken bir defa Sübhane Rabbiyel Azim diyemeyecek kadar beklemeden kalkılan rükular, yine secdeler. Yani biz sevdiğimiz yanında saatlerce zaman geçirmek isteriz. Evladımız da olsa, annemiz babamız da olsa, eşimiz de olsa fark etmez. Ama Allah'ın huzuruna gidip namazda yani on dakika, on beş dakika sabredemeyen bir toplum. Resulullah'ın işte biliyoruz ki namaz kılarken sırtına kuşlar konardı dendiği bir yerde, namaz dinin direği diye bildiğimiz bir yerde, secdenin Rabbimize en yakın olduğunu bildiğimiz bir yerde e, namazlar kılınıp bırakılan, işte görev kadar sayılan, borç kadar sayılan bir yerde duruyor. Ama hakikatle beraber, o Rabbimizin nasip etmiş olduğu hakikat ilmiyle beraber, zatının fark edilişiyle beraber namaz bir nimet. Namaz Rabbimize yakınlık. Namaz ayrılınamayacak bir yer.
Yani orada ne kadar vakit geçirebilirsek o kadar güzeldir ölçüsüyle dur- dur- durulan bir yer. Onun için toplumun karanlığına baktığımız zaman bugünkü toplumun yaşamı içerisinde İslam nerede diye bir soru sorsak gerçekten İslam sadece kelamda, sözde. Müslümanım, bu kadar. Müslüman ne demek? Anlamını da söylesek teslim olan demek. Teslim olan ne demek? Yani teslim olmak ne demek? Müslümanım diyen teslim olan demek, teslim olmak ne demek? Deyince ve bu kelimeyi buraya koyduğumuz zaman, toplumu da yan, yan tarafına koyduğumuz zaman aslında her şey çok açık. Dünyaya mı teslimiz, nefsimize mi teslimiz, arabamıza mı, evimize mi, eşimize mi, işimize mi sıralayabiliriz. Bütün sebepleri sıralayabiliriz. Arabamızın camı kırıldığı zaman, işte boyası çizildiği zaman üzüldüğümüz kadar bir geçirdiğimiz namaza üzgünlüğümüz var mı? Rabbimizi ömrümüzde hatırlayıp, hissedip, fark edip bir defa gözyaşı döktüğümüz var mı? Rabbimizin zatını fark edip veya onun arzusuyla, onu bulma, onu hissetme arzusuyla geçirdiğimiz, boynumuzu bükerek dualarımız, namazlarımız, ibadetlerimiz var mı? Hani teslim olmak ölçüsüyle beraber Rabbimizi bir yere, dünya bir yere koyduğumuz zaman neredeyiz? Aslında her şey bu iki ölçüyle beraber ortaya çıkıyor. Tabii hani hep dediğimiz gerçek İslam, gerçek Müslüman, gerçek teslim olan, bu hayatı tercih eden insan için böyle bir zamanda yaşamak, zahiren yaşamak çok zor. Ama çok güzel. Aslında çok kolay ama zahiren, aklen çok zor. E nasıl yaşıyoruz? Hayat böyle akıyor. Markete gidiyorsun. Yani neredeyse kredi kartsız alışveriş yapamayacaksın. Yani faize bulaşmadan neredeyse yaşanmaz bir hal var. Sokağa çıkıyorsun, haram görmeme ihtimalin yok. Yani nereye baksan haram. İki insanla sohbet edeyim desen zahir insanla, dünyadan başka bir şeyden bahsetmiyor. Yani dünyanın neresine dönsek gerçekten bize haşa Rabbimizden alıp götürüyor. E nasıl yaşıyoruz o zaman? Sır şurada. Rabbim imanı gönlüne koyunca koruyan o. O imanla beraber yaşatan o. Bu toplumun içerisinde hani kalabalıklarda yalnız olmak ne demek? Kalabalıklarda yalnız olmak. Toplumun içindeyiz, zahiren bedenen ama ruhen Rabbimizleyiz. Onun koruması altındayız. Ne kadar ruhen onunlaysak, ne kadar onunla beraber olduğumuzun hissiyatı içerisindeysek o kadar huzurluyuz, o kadar mutluyuz, o kadar korunma altındayız.
Ne kadar ondan sıyrılıp akılla, nefisle, dünya meşgalesiyle beraber dünyaya dönüyorsak o kadar ondan kopuz ve o batağa doğru atılan adımların içerisindeyiz. Rabbim muhafaza buyursun. Elhamdülillah Rabbim böyle bir imanla, böyle bir hakikatle beraber bizleri ilk günlerden bugünlere bu toplumun karanlığından her dönemde koruduğu inananlar gibi, her dönemde elçiye inananların Rabbimiz tarafından korunduğu gibi, böyle bir zamanda da elhamdülillah ahir zamanın ahirinde Deccal fitnesinin her tarafı sardı. Böyle bir zamanda da Rabbim gerçekten kendisine sığınan, kendisine dönen, onu isteyen, onu arayan, onu sevmek isteyen, onu severek yaşayıp son nefese varmak isteyen kullarını bu toplumun karanlığından koruyor. Nasıl koruyor? E işte o imanla beraber, kendisini hissettirerek, fark ettirerek, onun sevgisi, yani kendi sevgisini bize vererek, o sevgiden ayrılmama ufkuyla beraber, o bağla beraber sürekli bizi koruyor. Elhamdülillah. Bu da gerçekten hiçbir maddeyle, hiçbir dünyalık bilgiyle elde, elde edilemeyecek bir şey. Ne kadar şükretsek az. Sonuçta namaz ondan, zikir ondan, dua ondan, tevbe ondan, tefekkür ondan, tevekkül ondan, bakmak ondan, görmek ondan, duymak ondan, işte her şey ondan. Biz ona sığındık, ona dayandık, ona güvendik. Elhamdülillah. Rabbim kimseyi, kendisine dayanan hiç kimseyi mahcup etmez. Etmedi, etmiyor. İnşallah bizleri de son nefese kadar bu imanla beraber yaşadığımız sürece mahcup etmeyecektir. Vaadidir çünkü. Onu isteyeni, onu arzu edeni Rabbim mahcup etmez. Elhamdülillah. Rabbim inşallah bu idrakle beraber, bu hissiyatlarla beraber ilk günlerden bugünlere yaşattığı gibi son nefese de varmayı nasip eylesin. Gerçekten yaratılma gayemizin ve yaşatılma gayemizin ne olduğunun ve her dönemde elçilerle beraber yaşamış olan o inananların hayatlarının da ibret olduğunun ufkuyla beraber, o karşılaştırmayla beraber de nerede durduğumuzun idrakiyle son nefese varmayı nasip eylesin. Rabbim inşallah bu kelamlarımızı, bu sohbetlerimizi inşallah kardeşlerimize, dinleyenlere birer vesile eylesin. Elhamdülillah. Allah razı olsun kardeşim.
Amin abi. Elhamdülillah. Allah razı olsun. Hamdolsun. Rabbim bir gecede daha adını anmayı, rızası üzere bir adım daha atmayı nasip eyledi.
Elhamdülillah.
Rabbim imanla beraber gerçekten kendi adıma hani freni patlamış bir kamyon gibiydim. Hani ne zaman, nerede, nereye çarpacağım, nerede duracağım, son nefesimin nerede, nasıl geleceği belli değil bir halde. Ee, aynen öyle.
O zahir hayatı yaşarken
Rabbim bir anda durdurdu hamdolsun.
elhamdülillah.
Gerçekten hani dedin ya abi, hani bir madde tarafı var, bir de hakikat mana tarafı var. Hani gerçekten akıl ölçüsünde o gidişin e, madde ölçüsünde bir duruşu yok yani, öyle bir duruş yok. Rabbim bizi öyle durdurdu.
Elhamdülillah.
Sonra tam tersine çevirdi. Dosdoğru bir istikametle de yürütüyor, yaşatıyor, zatına yakın bir şekilde onu arayan bir kul olmayı bizlere nasip eyledi. Rabbim bu ufuktan bizleri ayırmasın.
Amin. Amin.
İnşallah eksiklerimizi, kusurlarımızı da affeylesin.
Amin. Amin.
Son nefese imanla varabilmeyi nasip eylesin.